Dünyada en yüksek puanları almış 40 farklı tatlıyı yaptığım serime hoş geldiniz. Serimizin bugünkü bölümünde Amerika'da ortaya çıkmış ve yıllar içinde rengiyle ve lezzetiyle çok sevilmiş Red Velvet Cake ile karşınızdayım. İlk kez 1800'lü yıllarda ortaya çıkan bu tatlı zamanla kırmızı rengiyle kutlamaların ve özellikle Amerika'nın güneyinde özel günlerin sembollerinden biri haline gelmiş. Ben de tam böyle bir özel gün için kardeşimin doğum günü vesilesiyle bu klasik tarifi beyaz çikolatalı pastacı kreması ve frambuaz sosu ile yeniden yorumladım. Tarifimize geçecek olursak ilk olarak yumurta ve şekerimizi çırptıktan sonra ayrı bir kapta kefirimizi ve yağımızı ekliyoruz. Daha sonrasında su bazlı gıda boyamızı ekliyoruz. Bu aşamada dilerseniz bir pancarı biraz suyla haşlayıp süzerek kekin rengini doğal bir şekilde verebilirsiniz. Yapmış olduğumuz karışımımızı çırpmış olduğumuz yumurta ve şekerimizi ekleyip kuru malzemelerimizi ekliyoruz ve kekimizin harcını bitiriyoruz. Yapmış olduğumuz harcımızı da kalıplara döktükten sonra kekimizi pişirmeye gönderiyoruz. Bu sırada pastanın üzerinde yer alacak olan çilekleri de dilimledikten sonra sizlerle daha önceki tariflerimde paylaştığım beyaz çikolatalı pastacı kreması ve frambuaz sosumuzu yapıp pastamızı birleştirmeye başlıyoruz. Fırından çıkartmış olduğumuz kekimizi dörde ayırıp ilk katına yapmış olduğumuz pastacı kremasından, geriye kalan katları da frambuaz sosu ve pastacı kreması ile birleştiriyoruz. Son olarak pastamızın kenarlarını kekten kalan kırıntılarla kaplayıp üzerini dilimlemiş olduğumuz çileklerle çiçek formuna getirip tarifimizin sonuna geliyoruz. Rengiyle, lezzetiyle ve dokusuyla severek yaptığım güzel bir pasta oldu. Denemek isteyen herkese tavsiye ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.